Yılan gibi kıvrılan yollar, kaldırıma park edilen araçlar, esnafın dükkan önüne koyduğu tezgahlar. Görüntüler turizmin başkenti Antalya caddelerinden. Görme engellilerin hayatını kolaylaştıracak kılavuz çizgileri böyle işgal ediliyor.
Cadde boyunca uzanan kılavuz çizgiler Türkiye'nin dört bir yanında var. Görme engellilerin hayatını kolaylaştırıyor. Ancak ne yazık ki duyarsızız. Duyarsız olduğumuzdan dolayı da bu kılavuz çizgilerinin üzerine araçlarımızı park ediyoruz. Çoğu zamansa tezgahlarımızı koyuyoruz. Bu durumdan dolayı en çok görme engelliler rahatsızlık duyuyor.
Biz kafamızı ağaca vuruyoruz yolda yürürken. Yollarda stand var. Yollarda araçlar var.
Biz şimdi rahat bir şekilde bu yoldan gelmek istiyoruz. Gelirken aniden karşımıza çıkınca diyoruz ki Allah Allah, biz başka yerden mi yürüyoruz? Kaldırıma kesinlikle kesinlikle araçların park edilmemesi gerekiyor.
Kaldırımların, kılavuz çizgilerinin, sesli sinyalizasyon sisteminin eksiklikleri engellilerin hayatlarını daha da zorlaştırıyor.
İki kaldırımın birleştiği yerde büyük bir kavşak var. Kavşakta bulunan sinyalizasyon sistemi yetersiz.
Onlar sesli sistemde olmadığı için arabanın nereye gittiğini muhakkak sormamız da bilmemiz gerekiyor. Onu da şoförler bazıları tersliyor.
Mesela bu çizgi direkt gitmiyor. Bu çizgi virajlı gidiyor.
Zigzaklar var.
Zigzaklar var. Biz o zigzag şeyleri çok zor takip edebiliyoruz. Çünkü o zaman o baston boşa çıktığı zaman da o zigzagı bulmamız için mutlaka bir yere çarpıyoruz.
Onlar görememekten değil, kentin karşılarına çıkardığı engelden şikayetçi.
Kaldırım eğimlerinin yetersiz olduğundan kaldırıma çıkamıyorsunuz. Kaldırımın üzerinde açtıkları sergiler, kaldırım üzerindeki araçlar.
İsmet Paşa durağında. Bu yeni çıkan tramvaylara da çok rahat binilmiyor. Hafif bir yükseklik var. Oradan çıkmak biraz zor oluyor. İçlerinde durmak sıkıntı. Yolcular oluyor. Sizin bulunduğunuz yerde ki yolcular size yer vermiyor. Engelli WC'leri yok Antalya'da. Çoğu varsa da kapalı.
Başımıza ne zaman, nerede, neyin geleceğini bilmiyoruz. Bu yüzdendir ki hepimiz birer engelli adayıyız. Engellilere gereken duyarlılığı göstermemiz gerekiyor ama ne yazık ki o duyarlılığı hiçbir zaman göstermiyoruz.
Engelliler için yapılan çalışmalar var. Ama bizim kullanabileceğimiz bir şekilde yok.
Kendi olanaklarımızla rahat hareket edebilecek bir Antalya istiyoruz.